Şeyden geliyor. Suyun üstünden geliyor Battal abine motosikletine. Bir baktım Küncü Bekir atına geliyor, uyukluyor şöyle. Bız mız ediyor. Battal abime dedim ki, Battal abi dedim şöyle yanaş da dedim, bunun boynunun kütüğüne bir burak espri için kaçak dedim. O da şöyle motosikletine yanaştı. Motosiklet biraz hızlıymış. Ben yavaş vurayım derken adama canlı vurursam atın yelkenini öptü kalktı. Bir baktı ki karşıda bizik. Şimdi ata ya Allah baba dedi ama at bize yetişti. Battal abim de acemi sürmüyor. Şimdi çubuğuyla ben elini aldı. Kafamı saklıyorum belime, belimi saklıyorum kafama, hışımı çıkarttı. Şuralarım kabar kabar kalktı yani. Bir hafta rükeye gidiyor gibi domaldığım yerden yattım vallahi. Yatağa sırt üstü yatamadım.
Yani bir şaka yapak dediniz.
He, bir şaka yapak dedim yani. Öyle bir ay yani yatamadım yatağa. İyi diyordu ama benim. Çay evini de çalıştırıyor. Ben ekmek almaya gidiyorum oraya. Bakarım bu açar ya, görmem yani. Kahve var, au derim. Kimse yok. Au derim, kimse yok. Ulan çocuk, ben kaçar giderim. Ben vazoyu bilmiyorum tabii. Ufağım. Bu açmış bir gün kapının arkasına pusmuş. Anca ben vardım şöyle ev deyip kaçacağım ya. Anca kapıdan uzatırken şöyle boynuma vurursa cort diye gittim içeri. Ulan şimdi bana girişti kardeş. Şu kolumdan tuttu, ayağıyla depeme vuru. Öldüm Süleyman abi kadan alayım. Öldüm bokunu yiyeyim. Yok. Vurma mı gözümden çıngı çıkıyor. Depiyle şöyle vuruyor, yere yatırdı. Can harfiyle oradan bir pırtar da senin gibi Süleyman abinin ana kapının önünde ya. Ergenekon yazılı o cama bir yumruk vursam çok diye öte yanına gittim. Bir yerimi kesmedi. Eve geldim. Ekmek mekmek yok. Baba ekmek mekmek nerede? Beni bir adam diyordu. Adam dedi ki gel bakayım lan seni kim diyor oyuncu? Aba vardıydık vazoyla akrabaymış işte. Dedi buna niyeti bunu böyle böyle diyor dedi. Ağam gayrı ekmekleri aldı. Bir iki de bana vurdu. Sen utanmıyor musun koca adamla uğraşmaya diye. Bir de o diyor diyorlar bana. <laughs>
Mundar tavuğu yoldurup Yusuf emmine yedirik.
Kim, Osman abi mi yapmış bunlar?
Ya Mustafa abi.
Osman abin yedirmiş mundar tavuğu Yusuf.
Mustafa şimdi akşamdan benim evin temelini açacak.
He.
4 tane adam bul dedi usta.
He.
Geldim 4 tane arkadaş buldum.
Et alacak tavuk para yok.
Sabahleyin gidecek.
<laughs> Et alacak para yok.
Sabahleyin kalktım ki anam bağırıyor. Ne o ana? Gene bir sansar bu tavuğu yemiş. Tavuk şöyle can çekiştiriyor yani, can çekiştiriyor.
Hırpalar.
Tamam ana getir keseyim dedim, onu bize pişir, biz yiyek. Yok dedim bunlar, ben bunu kaba koymam. Kız ana kabını dedirme dedim. Yani niye edeceksin bu bize pişir, biz yiyecek.
He.
Şimdi bu pilav pişirmiş, tavuğu da üstüne etmiş, getirdi oraya yiyor.
Şimdi Yusuf emmim rahmetlik diyor ki gel Hüsnü bacı sen de ye diyor. Anam da biraz mağdurudu ya, gözü kayıydı. Anam diyor ki yok Süleyman ben yemem diyor. Şöyle gözünü sağa sola kaydırıyor. Neyse onlar azlığı topladı, beryenine geldi gitti. Şimdi öğlen yemeğinden kalktık. Rahmetlik Yusuf abi depçaca vuruyor beli. Ulan Yusuf abi diyorum iyi vallahi çalışıyor. Kara tavuğu yersen kardeşin iyi çalışır diyor. Böyle depçaca gider diyor. Vuruyor. İşi bitirdik. Kaç lira kardeş? 30 lira. Kardeş dedim şu 20'yi al, 10 liranı da yarın veririm dedi. Gene ben veririm dedim ha. Dedim ki Yusuf abi dedim sana bir şey diyeyim de hakkını halal et. Ne kardeş dedi. Ne kardeş dedi. Dedim ki vallahi böyle böyle o tavuğu sansar boğmuş tavuk mundarıdı. Ben pişirttirdim yokluktan pilavıyla pişir de gel yerik dedim. Getirdi onu yedik. O tavuk mundarı dedi. Ulan hele körme de yedi yok da diyor gözünün biri yıldıza bakıyor şöyle biri aya bakıyor. Yok Yusuf yok ben yemem kadan alayım diyor dedi. Demek bana mundar tavuğu mu yedirdin orospu çocuğu dedi ha. Senden 10 liraya da almıyorum, senden adama şefaat gelmez dedi yavrum. Bana mundar tavuğu yedirdin dedi. 10 lira da senin olsun gayrı dedi ha. O da biri öyle mundar tavuğu yedirdik temelde adama.